İsmim Hakkı Engin Erenel. D J'yim. kırk beş yıldan beri bu işi yapıyorum. İzmirliyim. Evliyim. Bir kızımız var. yirmi iki yaşında. Eşim yorumcu, şarkıcı. elli dokuz yaşındayım. Ben iki bin on beş Aralık ayında üşüttüm. İstanbul'a döndüğümde inanılmaz bir sırt ağrısı başladı. Bu tabii bu süreç böyle iki buçuk ay falan gitti. Hastaneye gittim. Röntgenleri çektirdim. E, şüphelenmiş tabii yani şu bölgede. Dedi ki ya hiç iyi değil bu. İlk ufak teşhis orada kondu. Burada da üç buçuk santimlik bir tümör görüyorum ben dedi. İlk haberim olduğunda mesela eşimi aradım. Dedim ki battık dedim yani. Ondan sonra çok da sigara içiyordum ben. Aşağı yukarı üç pakete yakın sigara içiyordum. Hatta o gece bana dedim bir sigara verin, ben son sigaramı içeceğim. Bırakacağım bu işi dedim. Sonra biyopsiler yapıldı. Gerçek tanıyı o zaman koydular. Semih Bey ameliyat edeceğiz dedi. O lobu almamız lazım dedi, büyük lobu. Ondan sonra işte ameliyat günü kararlaştırıldı. Kapalı operasyon yaptı. Koltuk altından yani yan taraftan girip de lobu aldılar.
Minimal invaziv cerrahi dediğimiz küçük e, deliklerden yapılan, hastaya daha az travma yüklediğimizi varsaydığımız, gerçekten de böyle olduğuna inandığımız önce laparoskopik, sonra robotik cerrahi devrimi olarak düşünüyorum.
Evet, e, o zaman kırk iki yıl önceye döneceğiz. E, o zaman kanserde tek tedavi vardı. O da cerrahi tedaviydi. Yani hastanın eğer tümörünü ve metastazlarını, lokal bölgesel yayılımını tam temizleyebiliyorsanız hastaya e, bir e, daha hastalıksız, lokal nüks olmadan yaşam şansı verebiliyordunuz. Çünkü o dönemde hala lokal tedavinin en etkin tedavi olduğuna düşünüyor, olduğunu düşünüyorduk.
Cerrahi açıdan kanser tedavisinin sadece oradaki kanserli dokuyu cerrahi yöntemle çıkartmak olmadığının bilincine ulaştık artık. Yani bu çok önemli bir değişmeydi bizler için. Bunu algılamak ve bunu içselleştirmek. Çünkü cerrahlarda bir ego ne yazık ki hep ön plandaydı. Bunu kabullenmek biraz zaman aldı.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi artık hiç cerrahi yapmayalım mı diye bir döneme geldik. Önce dediler radikal mastektomi yapalım. Şimdi diyorlar, ondan sonra dediler ki memeyi koruyalım. Şimdi diyoruz ki acaba, acaba iyi bir kemoterapiyle, modern ilaçlarla biz bu tümörü tamamen yok edip o bölgede işaretlediğimiz kemoterapiden önceki tümör bölgesinde biyopsilerle bu bölgede tümör kalmadığını kanıtladığımız zaman radyoterapi ekleyerek biz cerrahiden kaçınabilir miyiz? Cerrahide böyle bir e, Aşırı radikalden aşırı koruyucu tedaviye doğru bir geçiş var, bir yelpaze var. Şu an cerrahi tedavi de burada duruyor.
Tabii heyet toplanıp da şeye başlandı. İşte e, ne yapılacak bundan sonra, işte kemoterapi, e, işte ne kadar bir seans kemoterapi verilecek. Gökhan Hoca ile e, bir araya geldik. E, o da dedi ki dört büyük iki ufak doz vereceğiz dedi kemoterapi. E, onu aldım ben. E, aşağı yukarı üç ay gibi kemoterapi gördüm. Ondan sonra radyolojiye sevk ettiler. Radyolojide de otuz seans ışın tedavisi aldım. Tabii bu süreç kemoterapi daha e, ameliyattan daha zor. Çünkü ameliyatta bir takım şeyler hissetmiyorsunuz, yaşamıyorsunuz ama kemoterapide e, bayağı bir hırpalıyor. Yani ilacın etkileri çok hırpalıyor. Korkmamak lazım. E, yapacak da çok fazla bir şey yok. Yani orada daha e, dirayetli olup iyi düşünmek lazım. E, oturduğum yerden kalkamıyordum. Dönem dönemde e, böyle bir baş dönmesi oluyordu. O mide bulantılarıyla beraber. Ama çok kısa bir süre olduğu için bu. Gene ben akşamları gidip e, müziğimi de yapıyordum. O şekilde çok çabuk atlattım.
Bakın, kemoterapi bir mucize. Çok eski bir tedavi. Nasıl bir mucize? Kemoterapi çoğalan hücreleri öldüren, sadece çoğalan hücreleri öldüren çok özel bir tedavi biçimidir. Hangi hücre çoğalır? Kanser hücresi. Biz kemoterapi ile inanılmaz canlar kurtardık. İnanılmaz devrimler yaşadık.
Birçok ilacın farklı farklı yan etkileri var. Bazıları saçı döküyor, bazıları dökmüyor, bazıları çok bulantı kusma yapıyor. Tek kemoterapi bir çeşit tek tabancayla ateş etmek, kombinasyon kemoterapisi makinalı tüfek gibi. Yani daha e, zarar verici. E, hücreleri öldürüyor, kötü hücreleri ama e, bu arada e, normal hücrelere de dokunuyor.
Aşağı yukarı ben ilk ameliyattan sekiz dokuz ay sonra P E T taramalar yapıldıktan sonra benim yumuşak dokumda bir kitleye rastladı Semih Hoca. Ondan sonra hemen dedi bunu da temizlememiz lazım. E, operasyona girildi tekrardan, ikinci operasyona. Burada iki kaburga daha aldılar onunla beraber. Ne olur ne olmaz diye. O yumuşak dokuyu da aldılar. İki buçuk santimlik bir tümör çıktı içinde. Ondan sonra dediler ki tamam artık temizlendi, bu iş bitti. Sonra böyle bir, bir gece çalarken ben işte bir garson arkadaşa sesleniyordum. Bir, bir su isteyeceğim. Ha, sesim çıkmıyor. Konuşamıyorum yani. Semih Hoca bir arkadaşıyla konuştu. Dedi ki arkadaşı da ya dedi bir şey yapalım. Bronkoskopi yapalım dediler gırtlaktan. Kanser hücresine rastladılar. Ses tellerini etkileyecek sinirlerinin tam içinde. Ondan sonra benim akıllı ilaçla buluşmam gerçekleşti. Yani orada Gökhan Hoca'nın ben sevincini çok net hala yaşarım yani.
Gülerek odasından çıkıp da elimizde bir bombamız var artık diye yanıma geldi.
Tabii burada en büyük gelişme hedefe yönelik tedaviler dediğimiz ilaçlar oldu. Yani hücrelerin çoğalma mekanizmalarını saptayıp kemoterapi gibi çoğalan bütün hücreleri öldüren yerine özellikle o çoğalma mekanizmasını bloke ederek tümör hücrelerini öldüren tedavilerin gündeme gelmesi en büyük değişiklik oldu.
Son on yıldan daha kısa bir süre içerisinde devrim sayılabilecek yeni gelişmelerde immünoterapi ilaçlarının geliştirilmesi oldu. Bunlar ne yapıyorlardı? Bunlar lenfositleri, kanımızdaki lenfositleri etkileyerek onların tümöre saldırmalarını sağlıyordu. İmmünoterapi ilaçlarının bu arada spektrumu daha genişledi.
İmmünoterapi, e, kabaca bir tabir kullanıyorum. Taşeron kullanıyoruz biz orada. E, ne yapıyoruz? Sizin bağışıklık sistemini güçlendiriyoruz. Git bu tümörle savaş diyoruz. Burada hücre öldürücü ilaç kullanmıyorsunuz. Hastanın kendi hücrelerini donatıyorsunuz, silahlandırıyorsunuz ve kanser hücresine karşı savaşmasını sağlıyorsunuz. Mekanizma bu. İmmünoterapi dediğimiz olay bu.
Şu anki tedavi sürecim aslında şey daha kontrol odaklı gidiyor. İlaç alıyorum gene üç ayda bir ama daha kontrol odaklı. İşte o süreçte böyle üç ayda bir M R'lar, ikinci üç ayda şey çekiliyor. P E T taramalar yapılıyor. Bozcaada bana yaradı. Yani nasıl yaradı? Bir, birincisi inanılmaz bir oksijen var. Gürültü yok. İnsan kargaşası yok. Yani stresten mümkün olduğu kadar uzaksınız. Uyku düzenim çok yerine geldi. Havayla besleniyorsunuz. Güneşle besleniyorsunuz.
Multidisipliner yaklaşım olmadan bugün kanser tedavisini düşünmememiz lazım. Multidisipliner yaklaşım dediğimizde bunun içinde tanı vardır. Tedavi derken de cerrahiyi, radyoterapiyi, medikal onkolojiyi kastediyorum. Mutlaka her hastanın bu üç disiplinle de tedavi edilmesi gerekmez. Bu tümör cinsine, kanser cinsine göre değişir.
Bir medikal onkolog tek başına bir kanseri tedavi edemez. Özellikle solid tümör kanserleri için. Bu tümörün bir meme kanserini, bir akciğer kanserini aldığımızda öncelikle bir tanısal işlem gerekiyor ki bu radyolog tarafından yapılıyor. Bir göğüs hastalıkları uzmanınca bronkoskopik işlem gerekiyor ve oradan dokular alınıyor. Takiben patolog bunu doğru şekilde değerlendiriyor. Takiben hastanın cerrahi uygulaması yapılması gerekiyor ve bilahare de hastanın medikal onkolojiye gelerek ilave tedaviler alması gerekiyor.
Yani bence birincisi hastaneden ve doktorlardan korkmamaları lazım. Hakikaten açık olmaları lazım. Yani en ufak bir ağrıda, sızıda bile doktorlarına gözükmeleri lazım. Yani teşhis bir şekilde konduğu zaman da yani üzülüp de içine kapanmaktansa üstüne yürümekte bence fayda var.
kırk dört yıl evvelini kastediyorum. İnanılmaz derecede farklıydı. Derin dokuları sağlıklı ışınlayabilmemiz için bu enerjiler çok düşüktü. Oranlamak için bir örnek verirsem, kaliteli diye kabul ettiğimiz teknik süper voltaj bir milyon iki yüz elli bin volt seviyesindeydi. Şimdi on beş milyon voltlar seviyesindeyiz. Dolayısıyla inanılmaz bir aşamadır.
O dönemlerde e, radyasyon onkolojisi biraz körlemesine tedaviler yapıyordu sanki. Yani ciddi kol ödemleri olan e, kilolu hastalar ve bu bölgeye radyoterapi de yaptığınız zaman çok ciddi yanıklar, yaralar e, çıkar ve hastanın bu yan etkileriyle mücadele etmek e, oldukça zamanımızı alır ve bizi de çok üzerdi.
Işını şekillendirmede ciddi bir devrim oldu. Artık makinalar hastanın etrafında gerektiğinde ışın çıkaran bölüm üç yüz altmış derece dönerek ışını çok çeşitli açılardan verebiliyor. Yani bir zamanlar radyoterapi yakar gibi bir yargı vardı. Bu kısmen doğruydu ama o lafı artık duymaz olduk. Ne vatandaştan ne doktorlardan.
Zamanla e, görüntülemedeki ilerlemeler, bilgisayarlı tomografilerin daha çok kullanmaya başlanması, M R'ın gelmesi, manyetik rezonansın görüntülemeye girmesi, P E T B T'nin gelmesiyle e, fonksiyonel bir görüntüleme e, olduğunu gördük ve e, biraz daha alanlarımız e, aydınlandı.
Onun dışında tanı konabilmek için olan yöntemlerde bir takım değişiklikler oldu. Moleküler genetik tetkikler ortaya çıktı. Yine tanının konulması için likit biyopsi denilen bir yöntem keşfedildi. Bu yöntemle de parça almak yerine hastanın kanını alıp bunu makinede bir milyon hücrenin içinden bir tane bile tümör hücresini seçen cihazlar geliştirildi.
Bir teşhisle geliyorlar. Büyük bir şok yaşamış olarak geliyorlar. Ondan sonra bütün ömürleri bizimle beraber geçiyor.
Bu ciddi bir e, sorumluluk getiriyor size. Bununla birlikte de insanlarla iyi ilişkiler kurmak, iyi dostluklar kurmak, onların dertlerine ortak olmak da e, insanı mutlu eden şeyler.
Siz bir hastayla bir yolculuğa çıkarsınız, bir savaşa başlarsınız. O savaş içinde zaman zaman dalgalanmalar olur, iyiye giden, kötüye giden durumlar olur. Ama bir süre sonra eğer ileri evre bir hastalıkla mücadele ediyorsanız eninde sonunda hastanın kaybedildiği noktaya gelebilirsiniz. O yıllardır mücadeleyi verdiğiniz kişiyle vedalaşmanız en zor anlardan bir tanesidir.
Bu konuda ümidi yitirmemek lazım. İnsan ümit ve hayal ettiği sürece yaşar diye bir laf vardır. Bunu ben çok çok önemsiyorum. Yani bu konularda onlara destek olmak, onlara yol gösterici olmak, onlara ne bileyim ben bir takım çözüm önerileri sunmak, ümitlerini ayakta tutmak, canlı tutmak çok çok önemli.
Kanser bir alın yazısı değildir, bir kötü şans değildir. Kanser tıpkı şeker hastalığı gibi, hipertansiyon gibi bir hastalıktır. Bilgi korkuyu yener. Siz bilgilendikçe, hastalıkla alakalı, tedaviyle alakalı, süreçle alakalı bilgilendikçe daha az korkar hale gelirsiniz.
Dedim yani yırttık galiba bu işi. İkinciyi yakaladıklarında eyvah dedim yani. Bir yere doğru gidiyor ama <laughs> neredeyiz biz? İkiden sonra akıl ilaca geçildiğinde o zaman tamam dedim yani. Burada e, hakikaten şeyin çok önemi var. Yani ben bir kere inanılmaz güveniyorum hocalara. Çok da seviyorum. Hocanın etrafındakilere ben onların hepsine melek diyorum. Benim meleklerim onlar.